Peteği işlettik, şekeri verdik.
Örülmemişini koydu.
Evet. Şimdi buna kat atacağız. 10 çerçeve doldu. Kat atılacak. Kat atmak için bir sene önceden sırlanmış kenar petekleri var ya, hani oradan süzmeyeceksiniz dedim. Onun iki tanesini gelecek sene kat atarken arıya vermek üzere saklayacaksınız. Onda şeker olabilir. Onda ilaç olabilir. Onu süzemezsiniz. Biz yukarıdan alacağız. Alt katta fazla olan sırlanmış iki tane peteği gelecek sene kat atarken kullanacağız. Şimdi dikkat edin. Bizim kovanın içinde geçen seneden kalma kaç eski petek vardı? Biz yeni petek atmadan önce. 8. 2 de depodan ballı getirdik. 10 oldu mu? 10 eski. 2 tane daha şimdi yeni atacağız. Ama 2 tane çıkmak üzere kapalı yavruyu yukarı çekiyoruz. Yanına iki tarafına da ballıyı koyuyoruz. Bak bu ballı. 2 tane kapalı yavru, buraya da ballı. 2 ballı, ortada 2 tane kapalı çıkmak üzere yavru. Alt yine kaça indi? 8'e indi. Ne yapacağız? 2 tane yeni petek koyacağız. 2 ve 9'a. İki taraftan ikinci sıraya. Şimdi 14 oldu. Altta da 2 tane daha yeni koyduk. Yukarıdaki yavrunun üşümemesi için, çünkü bakın ben bal çektiğim halde, arı oraya çıkacağı halde ortadaki yavruların üzerinde arı durmayacağından bunlar üşüyebilir. Bunları ısıtmak için o dönemde iç örtüyle örtüyorum. Yani şöyle baktığınız zaman böyle bir iç örtü örtmem lazım. Bak 2-9'da yeni petek, bunlar çıkmak üzere, bunlar ballı, iç örtü, üstüne bir daha örtü. Böylece bütün sıcaklığı buraya araya veriyorum. Ve bu üstteki aşağı yukarı 15.000 yavru var orada. Bu çok önemli. Yarın bana bal yapacak bunlar. Bunlar devam ederken bir yandan ben petek işletiyorum, bir yandan alttan iki taneyi ortaya koyuyorum. Hep iki taneyi ortaya koyuyorum. 2-9'a petek işletiyorum. Ne oluyor sonunda 20 çerçeve olduğunda? 10 tanesi yeni, 10 tanesi eski. Siz petek bal mı üretiyorsunuz, süzme bal mı? İkisi. Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Petek bal üretiyorsanız bal mevsimi başladığında ızgaraya atacağız araya.
Şu iki katın arasına ızgarayı koyacağız.
Izgara yəni setka qoyuruq da.
Ana arı ızgarası.
Çıxmasın.
Ah, ana çıkmasın. Ah, onu atma usulünü de anlatacağım. Onu doğru atarsanız çok faydalı, yanlış atarsanız çok zararlı.
Ana yukarıda kalarsa zararlı olar yani.
Bir de erkek yukarıda kalırsa zararlı. Hiç yukarıda erkek kalmayacak. Onu da anlatacağım. Yukarı erkek çıkmayacak. Yukarı erkek çıktı mı işçinin kafası bozulur. Onu ızgaradan atacağım diye parçalamak için uğraşır. Başka iş kalmaz. Gelelim şeye.
Bəs erkək necə elə
Anlatacağım. Şimdi buraya bu ızgarayı koyduk. Koyacağız. Izgaranın altına ne yapacağız, üstüne ne yapacağız? Eğer ben süzme bal üretiyorsam bu sene işlettiğim 10 tane yeni peteği alta koyacağım. Onları süzmeyeceğim. Hem yazın kuluçkası için yeni petek lazım, hem de yeni peteğe bal koyduğum zaman süzerken parçalanır. Az bal çıkar, petek ziyan olur. Üst kata eski petekleri koyacağım, alt kata yeni petekleri koyacağım. Petek bal üretiyorsam aşağıya eskileri koyacağım, yukarı yenileri koyacağım. Bembeyaz bal satacağım. Bu seneki balı satacağım.
Her ikisi.
İki amaca da uygun işlem yapabiliyorum. Şimdi biz ilk önce alt katı düzenledik. Yani petek balı üreteceksek eskiler aşağıda, süzme balı üreteceksek yeniler aşağıda. 10 çerçeve ayarladık. Bu 10 çerçeve yukarı dolduğunda yanımızdaki bir kuluçkaların içerisine aktarıyoruz. Bakın şimdi ızgara nasıl kullanacak? Izgarayı öyle kullanırsanız, ızgarayı benim dediğim gibi kullanırsanız çok faydalı. Tek başına %50 verim arttırır. Başka hiçbir şey yapmasanız bile. Ama yanlış uygularsanız size zararı var. Düşman oluyor. Onun için Türkiye'de uygulanmıyor ızgara. Kullanmayı, doğru kullanmayı bilmiyorlar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce 10 çerçeve ayarladık mı alta? Üstüne boş bir tane kuluçkalık kat koyacağız. Şöyle bir kat. Bu katın üstüne 3'te 2'sini tahtayla kapatacağız. Tahta olmazsa olmaz.
Ha.
Bez olmaz.
Onsuz da tahta
Naylon olmaz. Tahta olacak. Niye biliyor musun? Ben arıyı çırptığım zaman arı buraya tutunacak oğul gibi. Arı dağılmasın diye. Hasat yaparken de aynı şeyi yapın. Alacağınız balları ilk önce çırpmayın. Alacağınız petekleri belirleyin. Her bir çerçeveyi bir defa çırpın ki her bir arı bir defa çırpılsın. Yani adam çıkarıyor bir çerçeveyi, çırpıyor. Geliyor ikinci çerçeve alıyor. Arı onun üstüne gitmiş. Aynı arıyı bir daha çırpıyor. Ötekine gidiyor. Arı bir daha çırpıyor. Adamın kafası bozuluyor. Habire çırp. Bir de açık. Yani üstünü kapat ki kendisi oğul gibi buraya toplansın. Bu boş katı onun için koyuyoruz. 10 çerçeveyi buradan çırptık. Tamam mı?
Ondan sonra üzerinde, peteklerin üzerinde şimdi hiç arı kalmadı. Ne ana, ne işçi, ne erkek. Erkek arı kapalı, erkek arı gözleri peteğin üst seviyesindedir ya, peteğin seviyesinin üstünde. Bunları bıçakla kesiyorsunuz. İşçi arı gözlerini bırakıyorsun. Kapalıları kesiyorsun. Bu peteklerin içinde açık erkek arı gözü de olabilir. Ben bunu üst kata koyduğum zaman sonra da çıkabilir. Onları da önlemek için bu çerçeveleri dizdiğimde üstlerine çarpı koyuyorum. Ve bunları ortaya koyuyorum. 3 tane 4 tane petekte açık erkek arı gözü var, mühürlenmemiş. Onları buraya koymadan önce burada işaretliyorum üstünü. Biliyorum ki bunda yarın kapalı erkek çıkacak. Şimdi sonra bunu buraya koymadan önce ızgarayı getirip koyuyorum. Şimdi ızgarayı koyduğunuz zaman sizin üst katın ana ızgarası.
Izgara
Ne diyorsunuz siz?
Setka, setkanın.
Ana geçmesin diye. Şimdi yalnız onu koyduğunuz zaman üst katın çerçeveleri ızgaraya değiyor mu, değmiyor mu? Değiyor değil mi?
Değil, değil.
Standart kovanda değer.
Değil.
Onun değmesi demek arının oradan geçememesi demek. Ve onu propolisle örer, yukarı çıkmaz. Onun için biz 1 santim yükseklik verecek şekilde ızgaranın kenarına çıta çakıyoruz. Çıta üste geliyor. Katı koyduğumuzda ızgarayla çerçevenin arasında 1 santim boşluk kalacak. Ve böylece arı yukarı çıkabilecek. Şimdi ben bütün arıyı çırptım. Izgarayı koydum. Getirdim katı üstüne koydum. Bunun içerisinde hiç arı yok. Ve üste çırptığım arıyı da önüne bir şeker çuvalı koydum. O katın içerisindeki arıyı da şeker çuvalının üstüne çırptım. Arkadan bir tane duman. Fazla değil, dağıtmayacaksın arıyı. Koyun sürüsü gibi.
Arının qabağına atdığımız deməli o çuvalın üstünə çırpırıq.
Arkadan kapattık. Oha, o boş katta var diye. Şu çuvalı koyduk önüne.
Bəli.
Önüne çırptık. Arkadan da bir sefer arkadan bir duman böyle. Yani bu tarafa gidin. Başka yok. Zaten arı bakarken dikkat edin. Kovanı açtınız. Buradan duman verdiniz. Arı siz çalışırken bu taraf açıksa oradan çıkar değil mi? Ne yapıyorsunuz ondan sonra? Bir de buradan mı veriyorsunuz?
Üzr istəyirəm. Ana üstündə olan ramkanı çırpmaq düzgündürmü?
Hiç sorun değil. Burada ana var zaten. Bak elimle gösterdim. <clears throat> Beraber giriyorlar.
Ana zədələnməzmi o çırpılmada?
Kesinlikle hiçbir şey olmaz. Arıyla beraber çıkmıyorsun.
Mən ayrı-ayrıca qoyuram, ona görə deyirəm.
Oğulu çıkmıyor musun? Aynen. Mesela dalda oğul var. Kovana çıkmıyorsun ya.
Hani dala bir tane oğul çıkıyor.
Həmişə gözləyirəm də onu. Ha?
Oğul da ana kiçilmiş olur da, uşumaq qabiliyyəti.
Hiç fark etmez.
Yox, zədələnmək ağırdır, iridir.
Onu kesinlikle arıyla beraber düştüğü için hiçbir şey olmaz.
Zədələnə bilər. Yox, yox, yox.
Bizim sürekli yaptığımız iş bu.
Buyurun.
Biz onu tek başına betona çakmıyoruz. Şeker çuvalının üstüne arılarla beraber çırpıyoruz. Hiçbir şey olmaz. Bak buraya.
Bundan sonra birini ayrı vanalı ayrıca qoyuram, yerdə qalan çırpır.
Yox, ona görə vaxt getməsin, zaman getməsin.
Bırak oradan dumanı ver. Gördün bak ben anayı tutmuşum zaten. İstersen öylesine koy önlerine. Tahtasıyla beraber koy. Ver dumanı girsin. Tereddütün varsa. Yani çırpmak istemiyorsan bir problem yok. Yani siz arıyı oraya çırpmak sakıncalı mı diyorsunuz?
Yox, ananın zədələnməsi üçün deyirəm ki, onu ayrıca bir ramkada saxlayın.
Peki biz hasat sırasında mesela hasat sırasında arı çırpmıyor muyuz?
Buyurun, buyurun.
Ana içinde olmuyor mu?
Buyurun.
Devam edin, devam edin. Haydi. Hiçbir şey olmaz. Benim devamlı yaptığım şey bu. Geçelim şimdi neyse. Bak burada ana arı. Görüyor musun?
Bəli.
Bunun içinde ben gösteriyorum burada, burada. Hiçbir problem yok. Şimdi bunu çırptın. Aşağıdan yukarı sadece işçiler çıktı. Erkek çıkamadı. Bir hafta sonra geldin, açık erkek arı gözleri de kapanmış. Bu sefer üstünde çırparsın. Artık şeye gerek yok. Hepsi işçi arı zaten. Çırparsın, kesersin, koyarsın. O kestiğin yavrular arı için çok güzel besin olur. Onları yerler. Tamam. Böylece şeyi anladık.
Arı özü yiyor onu.
Katı da anladık.